Bak bu adamlar hepsi akrabalarından hepsi.
Evet, kolay gelsin Muhammed Ustacığım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın. İyi vallahi biz yine işimizin başındayız.
Evet, gördüğümüz üzere evet, yıkım dökümler devam ediyor Ludwigshafen'da.
Ekipçe, kardeşçe burada çalışıyoruz. Aynen. Şimdi biz burayı yıkıyoruz.
Evet.
Vur bakayım bir ölümcül darbeyi vur, insin aşağı. La bir gel hadi. Aynen.
Evet.
Aynen.
Evet.
Zaten bu iş bu kadar. Baş, başka da olmaz.
Evet, bugün yeni birisi var aramızda. Bu bey kim?
Evet, bu yeni arkadaşımızın adı Abdullah.
Evet.
Biz kendisiyle dün akşam TikTok'ta çalıştık. Kendisi bize yakın yerde çalışıyordu. İşe ihtiyacı vardı. Biz de kendi rızkımızı kardeşimizle bölüşmek istedik. Kendisini bugün getirdik. Allah senden de razı olsun. Seni tanıdık, bildik.
Evet. Ee,
Kendisi de artık bizle beraber çalışmaya devam edecek. Biz burada bu şekilde şimdi buraya iki kapı açacağız. Üstü onarılacak, güçlendirilecek. Buradan da Serkan Bey'e söylemek istediklerim var. Serkan Bey, lütfen rica ediyorum bizim kıymetimizi bilin. Yani bizim bu çılgın projelerimizden var ya, bedavadan yararlanıyorsun. Ha diyeceğim bu kadar yani. Başka bir şey değil.
çok teşekkürler, sağ olun.